Arkadaşlar sizlerle birlikte
Merhaba.
yeni video attık.
Bu da ikinci bölüm.
Evet, ikinci bölüm. Bakalım. Tarih yapalım. Binelim arabamıza. Benim de değil de ama çalalım. Partiye geldik. Parti parti parti. Sıfırlardan da perfect.
Araba çıkıyor, araba çıkıyor.
Gidelim partiye. Selamlar. Bak bende de surat var ya. Haydi lan. Başkası mı soracağım lan sen? Abi tamam abi. Abi ben suyu abi. Abi ben... Nasıl çıkıyorum? Abi tamam ben çıkıyorum. Arkadaşlar gidelim. Kovdular beni ya. Sadece surat gösterdim, beni kovdular. Arkadaşlar gidelim evimize. Bu yası benim arkadaşlar. Aa, bu yası değil, bu yası değil.
Bir dahaki videoda ne yapabiliriz diye video fikri yapalım.
Ne vuruyorsun kardeşim? Gel buraya gel. Evime girdin lan he. Sen benimle gel kız. Lan evimden çıkın lan. Çıkın lan evimden.
Sarı esmer. Ben seçmem sarı esmer. Bıktım. Durmuyor.
Şimdi videomuz bu kadardır. Bay bay. Herkese bir bölümün daha sonuna geldik. Bir bölümün daha sonuna geldik.
Bitti.
Herkese görüşürüz.
Halı çıkıyor.
Görüyorum, yardım edin.
Dur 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 dur.
Sus.
Dur dur. Dur dur.
Ay yardım edin.